Değerli canlar, kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarından yine bir çemberde uzunluk sorusu arkadaşlar. Şöyle bakalım. A B C merke-, A B C merkezli çemberler şekildeki gibi birbirine teğettir. A B on iki santim, B C sekiz santim, A C on santim, A merkezi çemberin yarıçapı kaç santimdir demiş. Şimdi dostlar şu verilenleri yerine yazalım. Buranın kaç olduğunu, on olduğunu, B C'nin sekiz olduğunu ve A B'nin de on iki olduğunu bize söylemiş. Biz küçük çemberin arkadaşlar yarıçapına şöyle R dersek. Şöyle R dersek. O zaman şurası da R olur. Peki şuraya e, ne diyelim arkadaşlar? N dersem bakın. C N ne oldu hocam? Büyük çemberin yarıçapı, yani R artı on oldu. Peki o zaman şuraya dikkat edin canlar. Şunu şöyle çizdiğim zaman buranın da R artı on olması için buraya kaç kalır? R artı iki. Peki bu çemberin arkadaşlar yarıçapı olduğu için bu da R artı ikidir. Yani A B'yi bana kaç vermişti? on iki vermişti. R artı R artı iki eşittir hocam on iki. Buradan iki tane R eşittir on. R buradan beş bulunur. A merkezli çemberin yarıçapı istendiği için cevabımız beş olarak bulunmuş oldu. Bu da arkadaşlar B şıkkı oldu. Evet. Umarım arkadaşlar bu da faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.